Kadir abiye nedir mesela sorulmayacak soru?
Kadir abiye, ya Kadir abi gecenin 1.30'unda beni bir gün çağırdı ama benden o da hoşlanmadı. Benim bütün çocukluk kahramanlarım benden hoşlanmadılar.
Niçin ya?
Bilmiyorum.
Sıcak bir adamsın sen.
İşte demek öyle sıcak bulmamışlar.
Bir de şöyle de enteresan bir Kadir abi seni niye gecenin 1.30'unda çağırıyor ve ne yapacak sana?
Çünkü Cüneyt abi de
Ya şimdi Kadir abi beni hiç gecenin 1.30'unda çağırmadı ya. Çok özür dilerim Şoraycığım. Yani ben hani sorma ihtiyacı hissettim bir an.
buna direkt Kadir abinin yanında Kadir Savun formatıyla cevap vermek lazım.
Lütfen. <laughs>
Sen koca sunucusun. Böyle kaypak sorular sana yakışmaz bey. Savun'un öyle bir tarzı vardır ya.
Ya oğlum.
<laughs> Hacı Kaksar böyle. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Ya.
Sen koca sunucusun. <laughs> Nerede konuğun var. Kadir Bey'imizle ilgili bu kadar lakırdı etmek sana yakışmaz Mesut Bey. Sen yarsın. Ateş dağlısın. Sana yakışmaz bey.
Al şunu.
<laughs> Gider ya öyle.
Al.
Kadir abi.
Seviyor mu dövüyor mu belli değil, değil mi?
Cüneyt abi. Çağırdı bana, dedi niye günaydın demiyorsun dedi Kadir abi. Gecenin 1.30'unda. Yani onu dert etmiş. Sağ olsun kulakları çınlasın. Ben de ona günaydın dedim birkaç kere. Cevap vermeyince vazgeçtim. Hani dedim herhalde hoşlanmıyor günaydın demememden. Bana neden günaydın demiyorsun dedi. Ya aslında normal konuşuyor da ben her an hani Abuzer Süleyman Salih diye diyecek, beni orada linç edecekler gibi bekliyorum. Hani aslında ortada bir sohbet ediyoruz. Normal sohbet ediyoruz. Hani en şey var. Sizi çok beğeniyorum. Aslında iltifat hani tarz bu, ne yapalım yani.
Burada maksadı aştık biraz.
Tabii beraber maça gittik. Çok güzel bir gol atıyor. Şey dedi. Gol! Ama hani <laughs> dövecekmiş gibi futbolcu ama tarz o. Ben dedim size günaydın dedim. Sonra siz bana cevap vermemeye başladınız falan. Ondan sonra vazgeçtim. Olsun. Yeğenlerim bana günaydın der.
Hı.
Ama sağ olsun beni yeğen kabul etmiş.
Kabul ediyor. Hı.
Ben
Sen onu anlayamamışsın.
onu anlayamamışım.
Hı.
Hay hay dedim, bundan sonra da devam ederim. İsmin nereden geliyor dedi. Hani benim ismimin nereden geldiği çok zor ya.
Şoray tabii ya.
Tabii canım, Türkan Hanım'dan geliyor. İnanmam dedi. Vallahi dedim babam seviyormuş falan. Ha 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 diye. İlk defa hani ismim bir işe yaradı ilk defa.
<laughs> Ortamı yumuşattı yani.
Sonra sen beni sevmedin galiba dedi. Dediğim iki tane adam var karşımda. Biri sabahları bayağı artist, Yeşilçam'ın jönü. Onu dedim çok soruyorsanız çok dedim hani sarmadı beni. Ama dedim bir öbür Kadir abi var. Fatsalı.
Onun da dedim ortaya çıkması için Yeşilçam'ın Kadir'i o kadar bastırmış ki onu. Onun ortaya çıkması için gecenin 1:30 olması gerekiyor. Ona dedim biraz izin verse, çıksa ortaya, tanısam çok seveceğim onu dedim. İnan çok etkilendi. Yani
Güzel lafmış ama iyi çıkmışsın ya.
Onu galiba Can Havli ile
görüyor musun?
Ya <laughs>
söylemişsin Şoray. O yüzden güzel. Böyle bir <laughs> anladın mı?
Kesinlikle.
bacak, sol bacak titriyor.
Hani
<laughs>
bir son hani
O işte benim yırttığım.
Bir sıkayım onu diyor.
köprüden önceki son çıkış yani.
O yani son anda Can Havli'yle. Onu dedim tanısam çok seveceğim. Koçum. Bir kere koçun oldun mu?
<laughs> Tamam, bitti.
Bitti.
Ya Kadir abi bir de beni affetsin. Biz onunla ahbap olmadan önce, şimdi mekan ismini vermeyeyim de, sizin o hayal kurulan kafe var ya.
Evet.
Hayalle falan.
Oradan çıkınca mis bir sokak vardı hani Cihangir'de.
Evet. Evet.
Yine sağda mis bir <laughs> sokak olan mekan vardı.
Şey. Evet.
Biz bir dönem arkadaşlarla şey sorardık. Kadir abi içeride mi? Tanışmıyoruz ama. İçerideyse girerdik içeri. Kaç kişi olduğumuz çok önemli değil. Kadir abinin yanından geçerken şey derdik. Dayı merhaba. Tanımıyor ama hani delikanlıları da refüze edecek hali yok koskoca Kadir abi. Merhaba derdi. Bir emrin var mı abi? Hani ne olacak ki? Mekana basın dese mekan mı basacağız? Basmayacağız hani.
<laughs> Dağıtın lan mekanı.
Tabii.
Ha?
Bir emrin var mı? Yok sağ ol derdi. Buralardayız dayı derdik. Görebileceği bir yere otururduk ve Allah ondan razı olsun. Birine bin katsın. Kazancını daim etsin. Başımızdan eksik etmesin. Bize bir kere bile hesap ödetmişliği yok.
Hadi ya.
Zaten garsona usulen diyoruz hani hesabı alabilir miyiz? Hesap tamam abi diyor. Dayı mahcup ettin. Tamam.
Yani ettin tamam.
O kadar bonkördür ki yani çok delikanlının hesabını ödemiştir Kadir abi.
<laughs>
Acayip bir adam.
Halen de öder.